İyi halt ettin.
Cümlesindeki halt kelimesinin Arapçadan transfer bir sözcük olduğunu biliyor muydunuz? Arapça ikinci bab bir fiil olan
خلط يخلط.
aslına bakarsanız son derece masum bir fiil. Temelde karıştırmak anlamına geliyor ve her tür karıştırmayı ifade ediyor. Çayı karıştırırken de kullanabilirsiniz onu. Bir kamyon harcı mikser kamyonuyla karıştırıp alt üst ederken de. Tamam, halatayı, salatayı karıştırdım derken kullanıyoruz. Onu anladık da Türkçe'de biraz ağır kaçan
İyi halt ettin.
tabirindeki hakaretimsi anlam nereden ileri geliyor? Onu da şöyle izah edeyim efendim. Dediğimiz gibi halata yahlitu'nun mastarı olan yalın kullanılırsa bir şeyi karıştırmak anlamında.
خلط.
Şekeri çaya, çayı süte karıştırma eylemlerinde olduğu gibi ki buna biz mezc işlemi de diyebiliriz. Ancak bu fiilin dolayısıyla mastarı haltın bir de beyne zarfı ile bir kullanımı var. Bu takdirde anlam iki şeyi birbirinden ayırt edememek, temyiz edememek, o manada iki şeyi birbirine karıştırmak oluyor. Tıpkı sapla samanı, daha doğrusu samanla sapı birbirine karıştırmak, ayırt edememek deyimimizde olduğu gibi ki bir zamanlar atalarımızın buğdayın sap ve samanını ayırmak için ne zahmetlere katlandığı, ne terler döktüğü hesaba katılırsa bu tabirinin köylü ağzı yoluyla argoya geçtiğini düşünebiliriz.
Halt etme.
Toparlarsak, fiili özellikle beyne ile kullanıldığında iki şeyi birbirine karıştırarak hata etmek anlamınadır ve günlük dilde sık kullanılır ki Türkçe'de kazandığı argo anlam da buradan doğmaktadır.
خلط.
Şu örneklere bir bakalım.
يخلط بين الحقيقة والخيال.
Gerçeği ve hayali karıştırıyor.
يخلط بين اليمين واليسار.
Sağı ve solu karıştırıyor.
يخلط بين الحب والصداقة.
Aşkı ve dostluğu karıştırıyor.
يخلط بين الماضي والحاضر.
Geçmişi ve şimdiyi karıştırıyor.
يخلط بين الكلمات والمعاني.
Kelimeleri ve anlamlarını karıştırıyor. Bu halt fiilinin Kur'an'da geçen tek örneğini de atlamasak mı? Tövbe suresi yüz ikinci ayette Medineli münafıkların resmen halt ettikleri şöyle ifade edilmiştir.
خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا.
Onlar iyi olanla kötü olanı birbirine katıp karıştırmışlardır. Yani salih olanla seyyi olanı, hak ile batılı, hidayet ile dalaleti birbirine karıştırmışlar, halt etmişlerdir.
E madem halt sözcüğünün iki şeyi birbirine karıştırmak manasını size şu mikser yardımıyla öğrettik, Arapça mikser kelimesinin de bu kökünden türeme bir ismi alet olduğunu da söyleyiverelim.
خلط. خلط.
Karıştırmak, buradan da karıştırmaya yarar mif'al vezninden ismi aletimiz oluyor.
مخلاط.
Son bir kodlama tekniği. Halt kelimesinin anlamını
Ne haltlar karıştırıyorsun?
argo cümlesi üzerinden de kodlatabilirsiniz.
Halt.
Zaten karıştırmak anlamında diyerek. Ha bu arada kelimesinin sonunda kalın t harfi bulunduğundan biraz kabaca mihlat şeklinde okur ve bununla da mikseri kastederken sonunda yuvarlak t bulunduğu için veya şeklinde kibar okunan sözcükle de hayvanların ağzındaki yem torbasını kastederiz.
مخلاط. مخلات. مخلاه.
Meseleyi iyice kavradığınıza göre umarım bu iki sözcükle bir daha karşılaştığınızda halt etmezsiniz.